Yıllardır bunları biriyle konuşmak gibi bir hayalim hep vardı. Kendimi hafiflemiş, yıllardır içimde taşıdığım bir yükten kurtulmuş gibi hissediyorum. Ben de memnun oldum. Bir sorun olursa her zaman arayabilirsiniz beni. Her ne kadar onu bırakıp gidecek olsam da. Bir yanını onun bu kadar acı çekmesini istemiyor ama daha fazlası benim de elimden gelmiyor. Sanki koyu bir sis çöküyor odaya. Koridorda giderek uzaklaşan Handan Hanım'ın topuk sesleri geliyor kulağıma. Tık, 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 tık. Demek onun perişan olacağından bu kadar emin. Çok sevmiş ama sevilmemiş kadınların öfkesi bu. Yıllar geçtikçe umut umutsuzluğa döner. Aşkın, sevginin, tutkunun yerini intikam duyguları alır. Aslında Fatoş'la aynı kaderi paylaşıyorlar. İkisi de sevmiş, İkisi de onu kaybetmemek uğruna ömrünü vermiş Kenan'a. Gerçek, içlerini bir kurt gibi kemirirken, onlar yine de kendilerini yıllarca avutmuş, gözlerinin önünde oynanan oyunu görmezden gelmişler. Her şeyin, hayatın bile bir sonu varken, sabrın sonu olmaz mı? Ancak bazı şeylerin yeri ve zamanı vardır. İşte ikisi de o zamanı beklemişler. Kurdun kocamaya başladığı zamanı. Güneşli, fazla sıcak olmayan güzel bir gün. Sabah 10'da başladım çalışmaya ve son hasta odamdan çıkınca heyecanla baktım saate. Eve geç mi kaldım acaba? Aydın da çocuklarım da şimdi dört gözle beni bekliyordun. Masam karma karışık ama ben her şeyi öylece bırakıp adeta koşarak atıyorum kendimi sokakta. Yol boyu derin nefesler alarak üstüme yapışan olumsuz duygulardan anmaya çalışıyorum. Aydın bana da çocuklarına da çok düşkün bir eş. Eve her zaman benden erken gelir. Zaten daha gelmeden telefonla çocukların zamanında eve gelip gelmediklerini kontrol eder. Böyle bir kocam olmasa ben ne yapardım? Bu kadar çok sevdiğim mesleğimi böylesine huzurla yapabilir miydim? Anahtarla kapı açmayı hiç sevmediğim için her zamanki gibi zili çalıyorum. Aydın açıyor. Geldiğimi duyunca çocuklar da her biri bir yerden koşup geliyor. Hepsiyle sırayla öpüşüp koklaşıyoruz. Bir yandan yemek yerken bir yandan da sürekli konuşuyoruz. Haşan pek sevmez konuşmayı ama Yağmur hep anlatıyor. Bir süre sonra çocukların yatma vakti geliyor. Ballı sütlerini hazırlıyorum ve tek tek odalarına gidip yanlarında bir süre oturup kısa bir sohbetin ardından yatırıyorum onları. İkisi de bu tören olmadan yatmak istemez.
Ben de çok severim bu gece mesailerini. Çocuklarımla yalnız kalabildiğim, onlarla teke tek ilişki kurabildiğim tek zaman bu. Yani çok önemli ve bir o kadar da değerli benim için. Salona döndüğümde saate bakıyorum. 11'e geliyor. Bütün sorumluluklarımı yerine getirdim. Şimdi artık biraz dinlenebilirim. Aydın televizyonda maç özetlerini seyrediyor. Uzaktan bakıyorum ona. Kırlaşmış saçları, kalemle çizilmiş kadar zarif burnu, uzun boyu ve her zaman ışık saçan yeşil gözleriyle ne kadar yakışıklı bir kocam var. Böyle düşününce hemen Kenan Bey geliyor aklıma. Benim kocam ondan ne kadar farklı. Nasıl sevgi dolu, nasıl şefkatli. Yanına yaklaşıp hafifçe dokunuyorum ona. Hemen sarılıyor bana. Yoruldun, gel otur, diyor. Yanına oturuyorum. Konuşmadan, başka şeylerle ilgilenmeden, sadece birbirimizi hissederek bir süre yan yana oturuyoruz kanepede. Oh, yorulmuşum galiba. Aydın şu televizyonu kapatsa, güzel bir müzik çalsa, birlikte dinlesek. İçimden geçenleri okumuş gibi televizyonu kapatıyor ve müzik setine ikimizin de çok sevdiği bir müzik koyuyor. Bilir benim klasik Türk müziğini çok sevdiğimi, piyasada yeni çıkmış ne kadar eskiye ait CD varsa toplar. Şimdilerde dinleye dinleye o da bu müziği çok sever oldu. Çocuklar yattığı için kısık sesle dinliyoruz. Keyfim yerinde, yorulduğumu unutturdu bana Aydın. Müziğin en güzel yerinde telefon çalıyor. Hay Allah diyorum içimden. Yine Aydın'ı acil ameliyata çağıracaklar. Ne güzel oturuyorduk şurada. Ancak sonra anlıyorum ki bu sefer onu değil, acil bir hasta için beni çağırıyorlar hastaneye. Onun gece yarıları hastanelere gitmesine alışkınız ama benim için aynı şey söz konusu değil. Benim hastalarım kolay kolay bu saatte aramazlar beni. Telefondaki doktorla konuştuktan sonra anlıyorum ki Kenan Bey ciddi bir ameliyat geçirmiş. 3 gündür yoğun bakımdaymış. Bugün durumu düzelince odasına almışlar ama bu sefer de yoğun bir sıkıntı başlamış. Doktorlar ne yaptılarsa onunla başa çıkamayınca eski doktoru olarak beni aramak zorunda kalmışlar. Aydın beni bu saatte oralara yalnız göndermeye kıyamıyor ve birlikte aceleyle giyiniyoruz. Çıkmadan önce çocukların odalarına şöyle bir göz atıyoruz. İkisi de çoktan uyumuş. Aydın yine de holdeki konsolun üzerine nereye ve niçin gittiğimizi belirten kısa bir not yazıp bırakıyor.
Hastaneden içeri girer girmez kapıda Handan Hanım karşılıyor bizi. Kadıncağız bu saatte verdiği rahatsızlık için önce özür diliyor. Şöyle bir bakıyorum ona. Nasıl da hoş. Nasıl da hanımefendi bir kadın. Belli ki zor zamanında yine eşini yalnız bırakmamış. Asansörle üst kata çıktığımızda bir doktor ordusu karşılıyor bizi. Önce doktor odasına giriyoruz birlikte. Ben değilse de Aydın hemen hepsini tanıyor. Kısaca olanları anlatıyorlar önce. Ameliyatın ertesi gün Kenan Bey'de beklenmeyen bir kanama olmuş ve acil olarak ikinci bir ameliyata alınmış. Tam her şey yoluna girdi derken bu sefer de yoğun bir sıkıntı ve huzursuzluk başlamış. Verdikleri hiçbir ilaçla bu sıkıntıyı durduramamışlar. O kadar çok bağırıyor ve o kadar çok hareket ediyormuş ki dikişlerin patlamasından ve kanamanın yeniden başlamasından endişe ediyorlarmış. Nesi var Kenan Bey'in? Nasıl bir ameliyat geçirdi? Diye soruyorum. Yüzüne estetik ameliyat yaptık. Aslında bu tür ameliyatlarda pek böyle sorunlar çıkmaz diyerek anlatmaya devam ediyorlar. Gerisini dinlemiyorum. Demek estetik ameliyat yaptırdı kendine. Kızıyorum. Hatta içimden söylenmeye başlıyorum. Demek bu sefer de gençleşmenin peşinde. O sırada doktor odasına çaylar geliyor. Çayı bırakıp bir an önce Kenan Bey'i görmek üzere odadan çıkıyorum. Kenan Bey'in doktoru Ahmet Rey de bana eşlik ediyor. Handan Hanım zaten kapının önünde bizi bekliyor. Koridorun derinliklerine doğru ilerledikçe tuhaf sesler gelmeye başlıyor kulağıma. Aman Tanrım, bu Kenan Bey'in sesi. Nasıl da iç paralayıcı bir ses bu böyle. Adımlarımı daha da hızlandırıyorum. Kapıya gelince ötekilere durun diyorum. Ben yalnız gireyim. Yavaşça açıyorum kapıyı. Büyük bir oda. Yatağın başında iki hasta bakıcı, bir de hemşire var. Kenan Bey birin hareket etmesine mani olmaya çalışıyorlar. Hızla yaklaşıyorum yanlarına. Umutla bakıyorlar yüzüme. Üçünün de yüzü kıpkırmızı olmuş. Sanki onunla kör dövüşü yapıyorlar. Aslında üçü de bir an önce ondan kurtulmak istiyor ama bir yandan da onu bırakmaya korkuyorlar. Bu arada Kenan Bey de başını çevirip bana bakıyor. Gözleri sanki dışarı fırlamış ve içlerinden oluk oluk korku akıyor. Yüzü sapsan. Saçlan terden sırılsıklam olmuş, her biri bir yana dağılmış ve suratına yapışmış. Gerçekten iyi görünmüyor. Hemen araya giriyor ve Kenan Bey'in elini tutuyorum. Kenardaki sandalyelerden birini vermelerini işaret ediyorum.
Sakin olun Kenan Bey, ben yanınızdayım. Şimdi geçecek bu sıkıntı. Güvenin bana. Sonra da çıkın diyorum onlara. Kenan Bey şaşkın ve çaresiz bakıyor yüzüme. Hafifçe gülümsüyorum ona. Sık sık nefes alırken göğsü bir inip bir kalkıyor. Sanki aldığı nefes ona yetmiyor. Yüzünde ve çenesinin hemen altında büyük sargılar var. Bir eline serum takılmış. Kalp kontrolü içinde monitöre bağlanmış. Bir iki sefer yerinden kalkmak için doğrulmaya çalışıyor, başımı ila tarafa sallayarak. Sakın diyorum. Şimdi hiç kıpırdamadan yatacak ve ben ne diyorsam onu yapacaksınız. Sessizce teslim oluyor. Sonra birlikte nefes egzersizleri yapmaya başlıyoruz. Nefes al, tut. Şimdi yavaş yavaş ver. Daha yavaş. Oldu. Şimdi yeniden. 10-15 dakika kadar devam ediyoruz bu egzersizlere. Biraz rahat biyor. Onu rahatlatabilmek için o kadar çok ilaç vermişler ki bir de ben ilaç veremem. Konuşarak, gülerek, nefes egzersizleri yaptırarak rahatlatmam gerekiyor onu. Benim sakin ve huzurlu halim, ona sık sık hafifçe gülümsemem, elini tutmam, daha da önemlisi onun yanında olmam giderek rahatlatıyor Kenan Bey'i. Başını bana doğru çevirip ağır ağır konuşmaya başlıyor. Ölüyorum doktor, ölüyorum. Ne olur kurtarın beni. Kurtarın beni. Onun küçücükken hastanede acılar içinde, yapayalnız yatarken annesinin gelip onu bu acılardan kurtarması geliyor aklıma. Acaba onun da aklına geldi mi bunlar? Ama şimdi eskilere gitmenin sırası değil. Tam tersine, ona olabildiğince yakın, belki biraz da şakacı davransam iyi olacak. Benim ona şaka yapmam pek alışkın olduğu bir şey değil ama eminim hoşuna gidecek. Kötüye bir şey olmaz Kenan Bey. Korkmayın, bakın düzeldiniz bile. Ağzını çarpıtarak hafif ama içten bir gülümseme yayılıyor yüzüne. Bugün sizin keyfiniz yerinde galiba. Hadi hadi yine şanslısınız. Köşeden döndü diyor doktorlar. Donmuş muyum? Öyle diyorlar. Hiçbir risk kalmamış artık. Sahi öyle mi diyorlar? Az kalsın öldüreceklerdi beni.
Yeniden ameliyata girdim. Kanama, manama derken gürültüye gidiyordum. Nereden çıktı bu ameliyat? Neden bana bundan hiç söz etmediniz? Kızarsınız, olma dersiniz gibi geldi bana. Evet, buna zaten ihtiyacınız yok derdim. Bu söz hoşuna gidiyor. Hala içindeki sıkıntıyı tam atanınsa, hafif bir tebessüm yayılıyor yüzüne. Hasta da olsa, ölüyor da olsa, bir kadından böyle sözler işitmek iyi geliyor ona. Aslında son zamanlarda iyi görünüyordu ve bana artık çok seyrek geliyordu. Eski hayatına neredeyse geri dönmek üzereydi. Belki de bu iyiliği güvenerek depresyon ilaçlarını kesti. Bir de üstüne ameliyat eklenince sıkıntılar yine başladı. Bu sefer gerçekten ölümle burun buruna gelmiş. Korkmuştur. Kim korkmaz ki? İlaçlarınızı kestiniz değil mi? Ameliyattan önce kesmem gerekti. Hemen yarın başlayın. Handan Hanım yine yalnız bırakmamış sizi. Evet evet, sağ olsun. İyi bir kadın o. Korkmuş kadıncağız. Sadece o mu? Doktorları bile korkutmuşsunuz. Bırakın onları Allah aşkına. Asıl ben korktum. Hala pek iyi görünmüyor. Sürekli inip kalkan göğsünü gördükçe onun dikkatini başka yönlere çekmeye çalışıyorum. Siz de az değilsiniz hani. Bütün hastaneyi ayağa kaldırmışsınız. Handan da başınızda. Kim bilir nasıl nazlandınız ona. Bu cerrahlar sadece kesip biçmeyi biliyor. Hastaya biraz şefkat göstereceksin, özen göstereceksin. Sadece kesip biçmekle olmaz ki. İyi de nereden bilsinler karşılarında bir kral olduğunu. Onlar sizi kullarınızdan biri sanmışlardır. Ne önünüzde eğilen var, ne eteğinizi öpen. Kızmakta, bağırmakta, hatta yeri göğü inlemekte haklısınız. Anlasınlar dünyanın kaç bucak olduğunu. Siz bugün tam formunuzdasınız ama olan bana oluyor. Ne yapalım? Ameliyat olan sizsiniz. Sargılar ne zaman açılacak? Merak mı ettiniz? Evet, merak ettim. Anladığım kadarıyla yine niyetiniz bozuk sizin. Yok canım. Yine hafifçe gülümsüyor. Göğsündeki inip kalkmalar biraz azaldı. Şimdi biraz olsun onun korkularını konuşabiliriz. Çok korktunuz mu? Cevap vermeden. Önce suratını ekşitiyor, bir süre ne diyeceğini bilemiyor, sonra başını yandaki duvara çevirip fısıldar gibi konuşuyor.
Korktum tabii ama bu boş bir korku değil. Gerçekten ölüyordum. Ölüme bu kadar yaklaşmaktan hiç hoşlanmadım. Bir ara her yanım buz gibi oldu. Tamam dedim içimden. Buraya kadarmış. Tüylerim diken diken oldu. İnsan ölümün karşısında ne kadar çaresizmiş meğer. İnsanlar arasında eşitliğin olduğu tek şey ölüm galiba. İstediğiniz kadar paranız olsun, dünyanın en önemli adamı olun, Azrail gelince yapayalnız ve çok çaresiz kalıyorsunuz. Çocukluğumda hastanede yattığım günler geldi aklıma. Şimdi koca herif oldum. Ama tıpkı o günler kadar çaresiz hissettim kendimi. İşin kötüsü bu sefer çarşafları başıma çekip altına da saklanamadım. Bir süre susuyor ve dalıp gidiyor. Hiç konuşmadan dinliyorum onu. Zaten bizim işimiz çoğu zaman dinlemek değil mi? Dinlemek ve anlamak. Bu sefer de siz geldiniz beni kurtarmaya. Teşekkür ederim. Hafifçe gülümsüyorum ona. Demek benim aklıma gelenleri o da hatırladı. Zora düşerse onu bu durumdan mutlaka bir kadın kurtaracak. Bu da hayatında tekrar eden temalardan biri. Ona düşen de sadece beklemek. Ölümden ben neden bu kadar korkuyorum? Hepimiz korkarız ölmekten. Ama ben galiba herkesten daha fazla korkuyorum. İyi biri olmadığımı biliyorum. Öbür tarafta bunların hesabını bana sorarlar mı dersiniz? Ah Kenan Bey, ah! Sana kaç kere söyledim. Bana bir süre düzenli gel. Şu senin korkularını konuşalım dedim. Ama dinlemedin. Bak, şu sorduğun soruya bak. Bunları bana seanslarda sorsana. Bu korkular senin kaderini yazacak. Haberin yok. O yine anlatmaya devam ediyor. Biraz iyi biri olabilsem, belki de bu kadar korkmazdım ölümden. Çok beddua aldım. Bunlar korkutuyor beni. Hem ölümle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Belki de öleceğim ve her şey bitecek ama ya dedikleri doğruysa, ya cehennem kapılarını açmış, beni bekliyorsa. Handan Hanım'ın sözleri geliyor aklıma. O da aynen böyle demişti. Sonra korkar gibi gözlerini sonuna kadar açarak konuşmaya devam ediyor. Yoğun bakımda yatarken hayatımı düşündüm. Hani ölürken insanın yaşadıkları film şeridi gibi gözlerinin önünden geçer derler ya.
Neler gördünüz o filmde? Tabii ki Fadi'yi. Ben ona haksızlık ettim galiba. Öteki kadınlar da severdi beni. Ama en çok o sevdi. Ben de onun beni sevmesini sevdim. Keşke evlenseydim onunla. O zamanlar hiç böyle düşünmüyordum. O hem iyi bir sevgili hem de iyi bir dosttu. Onu hep küçümsedim. Adam yerine bile koymadım. Böylesi çok diyordum içimden. İnsan bir şeyleri yaşarken kıymetini bilemiyor. Ölüm o soğuk yüzünü gösterince bazı gerçekler kendiliğinden ortaya çıkıveriyor demek ki. Şimdiki aklım olsa öyle bir kadın kaçırmazdım. Bunları düşündükçe lanet ettim kendime. Hayatımın içine ettim. Bunca yıldır ölüm aklıma bile gelmiyordu. Öyle hızlı yaşadım ki bundan düşünecek zamanım da olmadı. Hep böyle gider sandım. Sizin söylediklerinizi biraz daha dikkatli dinlemem gerekiyor galiba. Şu Handan'a da haksızlık ediyorum. Haklısınız der gibi başımı sallıyorum. Handan kocasının başından ayrılmadığına göre gitmekten vazgeçti galiba. İnşallah öyledir. Biraz gönlünü alayım bari. Çok iyi olur. Gerçi bu işleri de pek bilmem ya. Herkes ameliyat oluyor, 3 günde kalkıyor ayağa. Şu benim halime bakın. Nihayet göz kapakları ağırlaşmaya başladı. Saatime bakıyorum. Yarım saattir buradayım. Az kaldı. Birkaç gün sonra bir şeyiniz kalmaz. Daha iyisiniz değil mi Kenan Bey? Biraz önceki sıkıntı kayboldu. Bilmem. Gitmemi istemiyor. Onun için iyiyim demek işine gelmiyor. Siz gidince ya sıkıntı yine gelirse ne olur hemen gitmeyin. Merak etmeyin, gelmez artık. Hem gerekirse yine geleceğimi biliyorsunuz değil mi? Minnet dolu bir gülümseme yayılıyor yüzüne. Çok yorulmuşsunuz. Uzun bir uykuya ihtiyacınız var. Çok ilaç vermişler size. Yarın öğlenden önce uyanmazsınız. Buradan çıkınca sizi muayenehaneye daha sık bekliyorum. Neden? Bu sıkıntı olmasa ben son aylarda çok iyiydim. Sizinle uzun uzun konuşmamız gereken şeyler var. Bu tamamen ilaçlara bağlı bir iyilik. Oysa biz sizinle oturup sizi bu hale getiren sorunların hiçbirini gerektiği gibi konuşamadık henüz. Tamam, gelirim. Sizi de gecenin bu saatinde buraya kadar yordum. Teşekkür ederim. Önemli değil. İyi geceler. Kenan Bey elini hafifçe sallayarak bana güle güle diyor. Odadan çıkar çıkmaz Doktor Ahmet Bey ile Handan Hanım'ı kapıda buluyorum. Merakla yüzüme bakıyorlar. Ahmet Bey hemen soruyor. Ne yaptınız Allah aşkına? Nasıl bu kadar çabuk susturdunuz onu?
Vermediğimiz ilaç kalmadı. Bu kadar ilacı deveye versek çoktan yıkılır kalırdı. Ben size hastalan nasıl ameliyat ettiğinizi soruyor muyum? Her mesleğin bir sırrı var. Aman biz ameliyat yapmaya razıyız. Meğer bizim işimiz ne kadar kolaymış. Allah size sabır versin. Bu arada devreye Handan Hanım giriyor. Kenan nasıl? Sizi görünce rahatlamıştır zaten. Ama gece sıkıntı yine gelirse diye korkuyorum. Merak etmeyin, bu geceyi rahat geçirecek. Sabah ben sin ararım. İhtiyaç olursa yine gelirim. Handan Hanım tekrar tekrar teşekkür ederek kapıya kadar uğurluyor bizi. Ankara sokakları çoktan boşalmış, ışıklar sönmüş, herkes derin bir uykuya dalmış. Aydın'la el ele çıkıyoruz hastaneden. Kocamın elleri sıcacık. Uzaklarda bol ışıklı bir şimşek çakıyor. Ardından gelecek gök gürültüsünü birlikte heyecanla bekliyoruz. Ankara bu gürültüyle inim inim inlerken aceleyle biniyoruz arabamıza. Aylar sonra bir öğleden sonra yine geliyor Kenan Bey. Daha içeri girmeden Tuna koşarak giriyor odama. Ayol bu adama ne olmuş böyle? Kimden bahsediyorsun Tuna? Şu bizim Kenan Bey. Gözlerini fal taşı gibi açmış, dudaklarını büzmüş, elini ağzına götürmüş, durmadan oynayan göz bebekleriyle bir yandan kıkır kıkır gülüyor, bir yandan da ellerini kollarını bolca oynatarak anlatıyor. Ayol sanki sihirli değnek değmiş adama. En az 15 yaş gençleşmiş. Şimdi siz de görünce şaşırıp kalacaksınız. Bir de giyinmiş. Gören de delikanlı sanır. Eskiden giydiği takım elbiseleri filan atmış üstünden. Lacivert montlar, bej pantolonlar. Yine çok fiyakalı. Vallahi şaşırdım kaldım. Sen bayılıyorsun bu adama. Ayol adam bayılınmayacak gibi değil ki. Erkek güzeli maşallah. Böyle diyerek ellerini tıkır tıkır masama vuruyor ve bir yandan da maşallah diye mırıldanıyor. Alem kadın şu Tuna. O da olmasa belki daha çabuk yorulacağım ama Tuna ve onun etrafa saçtığı pozitif enerji varken yorulmak ne mümkün. Yine çayını kahvesini ikram etmişsindir. Etmez miyim? Sen de az değilsin Tuna. Ben bunları Yalçın'a anlatmaz mıyım? Böyle derken bir yandan da gülüyorum. Ben ona bunları anlatıyorum zaten. Buraya kadının da erkeğin de güzeli geliyor. O bunları biliyor. Ayol sizinle de şöyle ağız tadıyla sohbet edilmiyor ki.
Tuna kendi kendine söylenerek çıkıyor odadan. Gülüyorum arkasından. Demek hastanede çektiği acılara değmiş bu ameliyat. Merakla kapıya doğru bakarken Kenan Bey çevik adımlarla bana doğru geliyor. Onu görür görmez maşallah diyorum içimden. Tuna haklıymış. Nasıl da gençleşmiş bu adam. Yine mis gibi bir parfüm kokusu yayılıyor odaya. Elimi sıkarken bu sefer yine gözlerimin içine bakıyor. Yerine oturduktan sonra başını bana doğru çeviriyor ve dikkatle inceliyor beni. Bakışlar değişmiş. Bunlar artık dost bakışlar değil. Yine bir kadına bakar gibi bakıyor bana. Ne oldu bu adama? Neden yine eskiye döndü? Aslında ben de onu dikkatle inceliyorum. Kilo da vermiş, incelmiş. Ama bu bakışlarda belli etmemeye çalıştığı bir heyecanın yanı sıra sanki gizli bir hüzün var. Ameliyat olduğunuza değmiş doğrusu. Gençleşmişsiniz. Bunları sizden duymak güzel. Beğendiniz mi beni? Bu ameliyatı ben sizi beğeneyim diye olmadınız değil mi? Ne de olsa siz de bir kadınsınız. Siz beğenilmeyecek bir erkek değilsiniz. Ancak sanırım sormak istediğiniz tam olarak bu değil. Koltuğunda hafifçe kımıldanıp duruyor. Sessizlik uzuyor. Ne diyeceğini bilemedi. İsterseniz bu soruya sizin yerinize ben cevap vereyim. Bütün kadınlar gibi benim de size hayran olmamı bekliyorsunuz. Öyle değil mi? Gözlerini kırpıştırarak bakıyor yüzüme. Sonra da başını sağa sola oynatarak belki de der gibi bir şeyler yapıyor. Bir de ameliyat olup daha da genç ve yakışıklı olunca bu konuda kendine güveni artmış galiba. Duygusal ilişkileri fazla hafife alıyorsunuz. Ben sizin hem doktorunuz hem de artık dostunuzum. İnsanlar tabii ki beğenilmek ister ama sadece beğenilmek yetmez bize. Önem verdiğimiz bazı kişiler tarafından sevilmek isteriz. Kimileri buna aşk der ve işin içine büyük heyecanlar katar. Ama her kadında aşkı aramak, her kadın tarafından sonuna kadar sevilmek mümkün mü? Değil mi?